Yeni bir serüvene hepiniz hoş geldiniz krallar. Yeni videomuzda sizlerle beraber on iki saat farm yapıyoruz. Yani on iki saat farmla yüz won'a ulaşmayı planlıyorum. Artık kaç bölümde olursa beş bölüm, sekiz bölüm, on bölüm, kaç bölümde olursa her on iki saatte bir bölüm çıkararak sizlere video atmayı planlıyorum. Videomuzun içeriği sadece farmdır arkadaşlar. Herhangi bir artı basımı falan filan yok. Farm sevenlere geliyor. Haberiniz olsun. Map farmı yapacağım on iki saat boyunca, bunları size ekranda göstermeyi planlıyorum. İnşallah güzel olur. İtemleri hemen küçüğünden tanıtalım. seksen beş S T R zırhımız, bin beş yüz I P, kırk dört ort zehrimiz, on beş şimşekli artı altı korkumuz, normal bir şahin artı olarak iki kat eşyalı bilezik, gördüğünüz gibi iki kat eşyalı küpe, iki kat eşyamız full. bin beş yüz I P on kritik kolyemiz, bin beş yüz I P on kritik ateş ayakkabımız otuz beş S T R. İtemlerimiz bunlar. Bir adet de petimiz var böyle berserkerli radyodör peti. Durum bu. Videoya hemen geçelim. Videoya geçmeden bir adet like bırakmanızı istiyorum. Gerçekten like bırakmalarınız bizim için çok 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 önemli diyerekten videoya geçelim. Keyifli seyirler. Evet krallar, tekrardan farm yapma serilerine dönüyoruz. İlk farmımız doksan beş level bir çarla map farm olacak. Map farmı günde ne kazandırır gibi bir video olacak tabii ki de. Ee, ana içeriğimizin yanında yan içerik olarak bulunacak gibi bir şey bu şu anlık. Şöyle bilgi diyelim. Baba bunun yüzüğü yok. Bir yüzük atarsan. Hakim kuşağı attı. Tamam devam. Kordu soylu değerli güzel. Soylu değerli arka arkaya geldi. Örümcek yumurta sevmeyiz. Zen fasulye devam baba. Hız iksiri yok. Atmadı. Altınlar sürpriz olsun kardeşim. Altınları da açayım. Hop hop. Çıkmış ol ya. Bir kere de çıkmış ol. Yok, birinden değerli kor çıkmış. Aynen. Birinden de ejderha bulu. Korlara bir bakayım dedim. İlkinden bu gelmiş. Maşallah var. Başka da yok. Şuraya bakalım. Değerlilerden iyi bir şey gelmiş o. Bir tane yeşim, bir tane bu. Yakut gelsene işte. Bir yakut gel de altyapısı var. Çıkaralım yani. Neyse bakalım arkadaşlar. Biraz daha açalım. Tekrardan aldık bakalım gümüş okeylerimizi. Artık çık kardeşim. Şöyle zen fasulyesi devam. Zen fasulyesi devam. Hadi bakayım şöyle. Oho, böyle de yapma ki. Soylu kor. Aha yüzük çıktı lan. Vallahi yüzük çıktı. Şunları da açıyorum yüzük çıkmasının şerefine. Hop hop. Yontulmuş yakut çıktı. Şunları da deneyelim kardeşim. Küçükten de şöyle denemeler var. Hop hop dedim. Üst üste vurdum, geçmedi. Yakut sen geçer misin? Sen geç bak. Hadi bakayım. Hadi yavrum. Hadi yavrum. Adam. İlk, ilk karımızı yaptık. Güzel oldu bu. Şimdi gidelim bunu verelim ve farmımıza başlayalım. Hemen çarımızla vurmaya başladık gördüğünüz gibi. altı K altı buçuk K vuruyor. Yeterli. Atı yok. Atı olsa daha fazla vururdu. Yani atın levelini geliştirmemiş arkadaşımız. Biz bununla seri seri farmlayacağız artık. altı K on iki K altı K on iki K yeterli bir hasar. Yanımda eldiven yokmuş. Dikkatim ona geldi. Şu eldiven normal yukarıya giden sanıyordum. Değilmiş.
Bakalım şu an çift eldiveniz. Sürekli üç eldiven keseceğim arkadaşlar. Bir saatte bir de size bilgi vereceğim. Şu şöyle, şu böyle diye işte ne düşerse artık. Cesaret pelerini yüzde seksen atıyor arkadaşlar. Tahminimce buralardan, yani buradaki map'ten. Bunlar da elimden geldiği kadar toplamaya çalışacağım. Tabii ki de okey koleksiyonları da kaçırmadan farmıma devam edeceğim diyelim. Farm devam ki bakalım ne bırakacak bize. Evet arkadaşlar, yaklaşık dört saat olmuş. Bayağı bir dalmışım yani farma. Şöyle bir gösterelim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört tane, yani bin dört yüz tane pelerin olmuş olması lazım. Aynen bin dört yüz pelerin. Okeylerimiz mevcut. Kutsamamız elli dokuza varmış. B K'lar bayağı bir var. Hava kılıcı olsun, öfke olsun. Ee, ondan sonra ne var başka? Büyülü keskinlik vardır. Aynen büyülü keskinlik. Art dört iki taş düşmüş. Bir adet yeşil fasulye düştü. Bu bağlı fasulye, o yüzden görünüyor. Başka da bir şey yok. Ee, fazla teç toplamıyorum. Haberiniz olsun. Toplasam iyi ama ben toplamamayı tercih ediyorum. Pelerin iyi atıyor çünkü. Pelerini bol bol stoklamak istiyorum.
Five minutes later.
Yaklaşık yedinci metindeyim falan, e, kayıt almadım. yedinci metine gelince aklıma geldi. Bir an unutmuşum. E, seksen pelerin oldu. Yani yedi metinin dördünden pelerin atmış. Bazen atmıyor şansa bağlı olarak. Bu arada iki kat eşyalı itemler olduğu için bu kadar çok düşüyor. Bir belirteyim dedim yani. Böyle iki kat eşya on beş şimşek. Buraya da zaten dünya işliyor. Tılsımda da dünya var. Buz dirençlisi de var. Yani buz dirençli yere de gidip kesebiliriz. Bizim için hiçbir sıkıntı yok. Yani her yerde e, farm yapabilecek bir çarımız var diyebilirim. Küpesi de yirmi kat eşyalı şöyle. Yani iki kat eşya yüzde yirmili. Nur'un böyle olduğu için çok çok pelerin atıyor. E, olabildiğince çok atmaya çalışıyor bizim için, sağ olsun var olsun diyelim. Pelerinimiz yüksek olmalı çünkü sadece buradan pelerin ve okeyler para edecek. Adam akıllı B K'lar fazla para etmiyor. Taşlar öyle keza. Unutkanlıklar fazla ettiğini söyleyemem. Tecrübeler eh işte. Prens üçleri üç dört emiler düştükçe topluyorum tabii ki de. Hasarımız da biraz düştü çünkü dün kuşağımız iyiydi. Bugün kuşağımız kötü. Bu kuşakla takılıyoruz bugünlük. Şöyle bak cesaret pelerinimiz geldi yine baba ya adam ya. Her metinden atıyor. Şöyle sizi bir üç dört saniye bir şeyle baş başa bırakıyorum. Metin kesimiyle böyle kısa kısa seri bir şekilde metin kesimi göreceksiniz. Video böyle bir güzel olacak <laughs> diye düşünerekten koyuyorum. İnşallah güzel olur diyorum. E, hadi oraya geçelim.
İkinci saatimiz dolarken şöyle bir kayda gireyim sizler için dedim. Çünkü yani ikinci saat sonuna vardık çünkü o yani nedeni bu abi. <laughs> Neyse mallaşmayalım. Şöyle iki bine yakın pelerin oldu. iki bin mi lan? Pardon, dört bine yakın pelerin olmuş. Toplamda altıncı saate ulaştık. Biraz az düştü. Bilmiyorum, droplar da azaldı. Biraz da adam vardı. Yeni yeni bitmeye başladı adamlar. Gecenin neredeyse üç buçuk falan şu an. Sabaha doğru üç buçuk yani. Hala da adam var abi. Yapacak bir şey yok. Demek ki farmı seviyor herkes bizim gibi. Böyle beceri kitabımız var. E, pelerin önemli olan var mı Haşim? Pelerinimiz yok. Bugün çok atmamaya başladı niyeyse bilmiyorum. Bir sıkıntı var yani. iki saat sonra yeniden görüşürüz. Hatta şu dur pres üç atmış. Şunu da alalım. iki saat sonra yeniden görüşürüz diyelim. iki saat sonunda bakalım. E, altı yüze yakın kasmışız. İnşallah altı yüzden fazla kasarız bu sefer. Bir de baktım ki envanter full artı full dolmuş. Yani doldurmuşuz. Baktım değil, haberim var tabii ki. Bu arada on saat olmuş. Ben yanlış hesaplamışım. Video saatlerinden baktım. Tam on saat olmuş arkadaşlar. Ben ne diyorum, pelerin çok çok fazla çıktı. Zaten normalden fazla çıkıyor. Daha da fazla çıkmış diyorum. Niye böyle oldu derken bir bakayım video saatlerine dedim. on saat olmuş. Ben bunu tüm bu karaktere aktarabilir miyim? Aktarırım aynen. Geçer hepsi. Buna bir aktarayım ben arkadaşlar. Yeniden farmımıza başlayalım. İlk metnimizde şöyle hemen kırıyorduk. Kayda girdim. Farma başladık. Bu arada on iki saate düşürüyorum farmı. E, video başı çünkü çok süre tutuyor.
Yani çok süre tutunca da mantıken yani yirmi dört saat var mı? Nereden baksan belki üç günde belki dört günde tamamlayabiliriz. Bu da büyük sıkıntı çıkarabilir bize diye düşündüm. Çünkü video gecikir. Aha pelerin atmış bak bu burada güzel yani. Her, neredeyse her metinden atıyoruz, sağ olsun var olsun. Uzun sürebileceği için dedim ki ben de biraz düşürelim süresini abi. on iki saat olsun. Hem fazla bölüm olur hem fazla video çıkar sizlere. Bol bol video atmaya çalışırım. Daha güzel olacağını planladım. Bunu planladığım için de böyle bir karar aldım. Siz de kızmazsınız inşallah. on iki saat de yeterli yani. on iki saat de az değil arkadaşlar. Şu an onuncu saatteydik. iki saat sonra, bu arada da okeyler oynamadım. iki saat sonra okeyleri de hep beraber oynarız o ara. O zaman görüşürüz. Farmımızı bitirdik. on iki saatin sonuna ulaştık. üç yüz tane pelerin olmuş arkadaşlar. yüz tane de kutsamamız var. Kaç set okey var? Ee, yirmi beş set okeyimiz. Bu bölümde de hava kılıcı, öfke, B K kutsama çıktı yani. Bunlar çıktı. Hemen şu okeyleri ben bir oynayayım. Bakayım kaç gümüş kaç altın çıkacak. İnşallah birkaç altın çıkarsa güzel olur benim için. Bakalım, deneyelim. Pazar çarımıza geçtim. Şöyle her şeyi aktardım gördüğünüz gibi. En son oynadığım okeyleri aktarmış mıyım? Lan onlar kalmış, dur bakayım. Şöyle hop hop dedim. Onları da aldım. Şöyle bir bakalım. on dört artı üç, on yedi set çıkmış. sekiz seti bronz çıkarttık. Çok kötü eller geldi. Yapacak bir şey yok. En son e, farmımızda üç yüz tane daha pelerin kastığımızı söylemiştim. O da var. E, artı olarak B K'larımız var. Bir hesap yapalım. Hatta burada da pelerin varmış daha. Küçük bir hesap yapalım. Bakalım burada kaç won yatıyor. Hemen hesaplamaya başlayalım abi. Hesap makinesini açtım. iki bin yedi yüz tane var. iki bin yedi yüz pelerin e, bölü kaçlısını satalım? iki yüz altmışlısını satsak on paketi diyor. Yani on wonluk pelerin var arkadaşlar elimizde. Günün sonunda on wonluk pelerin var. on on otuz kırk hem çıkıyordu. on won diyelim. Şöyle taşlarla tecrübe yüzüklerine yirmi yirmi otuz hem anca deriz. Şöyle bir won da bura en kötü. Bir, hatta bir buçuk diyelim şöyle zenlerle. Bir buçuk. E, okey üçlüsü bir won. İki buçuk. Buna da bir won desek üç buçuk won artı e, elli emlikte B K varsa dört won. Yani on dört won civarı para var elimizde şu an. Böyle hesapladım. Belki azdır, belki çoktur dediğimden bilmiyorum. on üç on dört won gibi gözüküyor. Bölümü de böyle bitirelim. Satış yok. E, bölümün sonunda satış yapmıyorum. Toplu olarak bir satış yapacağız. Yani dördüncü bölümün sonunda satabiliriz. Beşinci bölümün sonunda satabiliriz. Toplu bir para geçmesini istiyorum elime. Çünkü plan o zaten. yüz won hedefimiz var. Hiç yoktan bir yetmiş seksen won'a ulaşınca hepsini satmaya başlarız. Bir gün içinde satarız hepsini tabii ki de, fazla süreceğini sanmıyorum. Sanırsam videoyu da burada bitiririz büyük ihtimal. Bir birkaç bir şeye bakayım. Ee, eğer eksikler varsa onları tamamlayalım. Yoksa da videonun birazdan sonuna geliriz.
Burada da artık bölümün sonuna sizlerle beraber gelmekteyiz krallar. Bunun yanında çıtırından bir de V S'lik video ayarlamaya çalışacağım sizlere. Eğer başarılı olabilirsem birkaç item ayarlayıp kendime. Eğer başarılı olursak güzel bir planım var. Videonun da sonuna geldik diyelim. Buraya kadar geldiysen video bir beğeni atıp kanala da abone olursan çok çok sevinirim diyerekten diğer bölümde görüşmek üzere. İkinci bölümde görüşmek üzere. Kendine çok iyi davran.